Kümesimizi çekiyoruz. Kümesimizin en değerli kuşlarından beyaz yavrumuz. Mavi. Araplar, dişi beyaz. Dişi beyaz. Dumanlı. Erkek beyaz. Yumurtaya yatıyor. Yavrusu. Diğer yavru. Dişisi. Erkeği burada. Kümesin en değerli kuşlarından olan beyaz Konya kuşudur. Sinekli çakmaklı mavi yavrular altında. Araplar dışarıda. Dumanlarımız. Dumanlı dişi erkeğe dışarıda. Şimdi erkeğini deneyeceğiz. İçeri. Dumanlı erkeğe kaldıralım. Bakalım neler yapıyor. Evet, dumanlı erkek. Dumanlı erkek. Bir daha göster bakalım. Beyaz erkek yumurtada. Beyaz erkek yumurtaya yatmasaydı size beyaz erkeği de gösterirdim. Beyaz dişiye bakalım. Beyaz dişi. Beyaz dişi.